Evet, Türk Eğitim-Sen olarak her sene olduğu gibi bu sene de yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle bir anket çalışması, çalışması gerçekleştirdik. Burada tabii öğretmenlerimizin yaşadıklarını, algılarını, e, toplumda nasıl göründüklerini, ekonomik durumlarını, e, mesleğe karşı yaklaşımlarını e, sorgulamaya çalıştık. Gerçekten ifade ettiğiniz gibi e, çarpıcı sonuçlar ortaya çıktı. Şöyle ki, bakın öğretmenlerimiz, ankete katılan öğretmenlerimizin yüzde yetmiş bir nokta yedisi aldıkları maaşın yaptıkları işin karşılığı olmadığını ifade ediyor. Ki bize de çok haklı bir algıdır bu. Şu an mesleğe yeni başlamış bir öğretmenimiz dört bin yüz yirmi dokuz T L, yirmi beş yıl doldurmuş, emekli hak etmiş bir öğretmenimiz beş bin otuz sekiz T L maaş alıyor bu ülkede, biliyor musunuz? Ki ortalama bin T L'de şey alsın, nedir o, ek ücret alsın. Emekli hak etmiş yirmi beş otuz yıllık öğretmenimizin aldığı cebine giren para ek test dahil altı bin T L civarında. Bakın Türkiye Kamusu'nun Ar-Ge Merkezi'nin yapmış olduğu araştırmaya göre iki bin yirmi Ekim ayı, yani geç, geçtiğimiz ay itibariyle bu ülkede dört kişilik, dört kişi bir ailenin asgari geçim haddi, yani yoksulluk sınırı yedi bin altı yüz yirmi altı T L. Yani şu an bu ülkede emekli hak etmiş bir öğretmenimiz dahi cebine giren para efendim dört kişi bir aile için tespit edilmiş yoksul sınırın altında. Şimdi böyle bir durumda öğretmenlerimizin yetmiş bir nokta yedisinin aldıkları, aldığımız maaş bizim yaptığımız işin karşı değildir algısı sanırım e, çok da afaki olması gerekir. Yine biliyorsun on altı Mart'tan itibaren okullarımız kapatıldı. Pandemi dönemi başladı. Pandemi döneminde birçok e, sektörde, alanda olduğu gibi öğretmenlerimiz de ekstra bir takım ekonomik sıkıntılarla karşı karşıya kaldı. Öğretmenlerimiz bu sıkıntılarını el, gidermek için ne yaptılar? Kredi çektiler. Bunu sorguladık. Ve öğretmenlerimizin yüzde kırk ikisi salgın döneminde kredi çektiğini belirtmiş. Yüzde kırk ikisi. Karşı karşıya kaldıkları ekstra ekonomik sıkıntı yaşamak için mecburen kredi çekmişler ki bunun da yüzde on dokuz nokta biri yüz bin T L'nin üzerinde kredi çekmişler. Yine anketin bana göre en çarpıcı sonuçlarından bir tanesi de ankete katılan öğretmenlerimiz yüzde ikisi maaşlarına haciz konduğunu, bu dönemde maaşlarına haciz konduğunu söylüyor ki yüzde iki belki ilk bakışta düşük bir oran gibi gelebilir ama yaklaşık bir milyon öğretmenin olduğu bir ülkede yüzde iki yirmi bin, yaklaşık yirmi bin öğretmen demektir, yirmi bin aile demektir. Şu an yirmi bin öğretmenimizin, yirmi bin ailemizin evine giren ücrette haciz var. Yaşamış olduğu, karşı karşıya kalmış olduğu ekonomik sıkıntılardan dolayı. Bana göre bu da üzerinde durulması gereken önemli hususlardan bir tanesidir. Biliyorsunuz bu süreçte öğretmenlerimiz sadece öğretmenlik yapmadılar. Gerek vefa destek gruplarında, gerek filyasyon ekiplerinde, gerekse mahalle denetim ekiplerinde mesleklerin dışında ilave görevler aldılar, gönüllü olarak. Biz bunu da sorguladık.
E, on beş nokta altısı ankete katılan arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın yüzde on beş nokta altısı bu dönemde, salgın döneminde ülkemizin, devletimizin pandemiyle olan mücadelesinde ilave görevleri aldığını ifade etmişler. Ki bu da on beş nokta altı da yaklaşık bir milyon öğretmen olduğu ülkede yüz seksen bin civarında bir sayıya tekabül ediyor. Yani yüz seksen bin öğretmenimiz, e, devletimizin, milletimizin salgınla mücadelesinde gönüllü olarak mesleği dışında ilave görevlerde hizmet vermişler. Tabii bu, bu ekiplerde göre-, gören arkadaşlarımızın en çok, en büyük sıkıntısı kendilerine bu görevlerini ifa ederken koruyucu ekipman verilmemiş olması. Bu da sanırım bir eksiktir. E, ki gö-, görüldü, görüldüğü üzere bir süre daha bu salgınla biz, e, mücadele etmek durumundayız. Önümüzdeki süreçte, önümüzdeki süreçte, e, filyasyon ekiplerinde, mahalle denetim ekiplerine görev alan kamu çalışanlara, bütün kamu görevlilere, e, devletimizin, e, maskedir ya da diğer koruyucu ekipmanlardır ya da diğer teçhizatların noktasında desteklenmesi gerektiğini bu anket ortaya koyuyor. Biz yirmi bir Eylül'de biliyorsunuz yüzde eğitime başladık. Yüzde eğitime başladıktan sonra okullarda kovid on dokuz vakası görüldü mü görülmedi mi? Bunu da sorduk arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza. Ve ankete katılan arkadaşlarımızın yüzde elli dört nokta ikisi yüzde eğitime başladıktan sonra okullarında kovid on dokuz vakasının görüldüğünü ifade etmişler. yüzde elli dört nokta iki. Vaka görüldüğünü ifade eden katılımcıların yüzde altmış beş nokta yedisi vaka tespit edildikten sonra eğitim öğretime devam edildiğini. Çünkü biliyorsunuz yayınlanan, e, talimata göre birden fazla vaka tespit edildi, edildiğinde sınıf karantinaya alın-, alınıyordu. Tek bir vaka varsa öğrenci izole ediliyordu, evine gönderiliyordu, evinde karantina alınıyordu. Ancak birden vaka, fazla vaka olursa bütün sınıf karantina alınıyordu. Bunu da sorduk. yüzde otuzu, öğretmenlerimizin yüzde otuzu vaka okullarında vaka görülen sınıfın tatil edildiğini ve öğrencilerin karantina alındığını ifade etmişler. yüzde otuzu. Biz şeyi sorguladık. Öğretmenlerimiz emek, emeklilik durumunu sorguladık. Şimdi emekliliğini hak etmiş ancak emekli olmayan arkadaşlarımız var hala. Neden emekli olmuyorsunuz diye sorduk. <clears throat> Bu arkadaşlarımızın yüzde altmış iki nokta üçü neden emekli olmadığına verdiği ilk iki neden arasına yüzde kırk sekiz nokta yedisi ilk sıraya üç bin altı yüz ek gösterge bekliyorum diye cevap vermiş. Yani üç bin altı yüz ek gösterge çıkarsa ben hemen emekli olacağım diyor meslektaşımız. Ki bunun da biraz önce ifade ettiğim gibi sayısı yüz on bin civarındadır. Şu an Milli Eğitim Bakanlığı'nda yüz on bin civarında meslektaşımız emekliliği hak etti ancak bekliyor. Neyi bekliyor? üç bin altı yüz ek gösterge bekliyor. Çünkü üç bin altı yüz ek gösterge demek hem emekli maaşında hem emekli ikramiyesinde kayda değer bir artışa tekabül ediyor. Bu da, e, meslektaşlarımızın, e, biliyorsunuz emekli maaşı ile çalışan maaşları arasındaki makas şu an çok fazladır. Bu da meslektaşlarımızın emekli olmasını teşvik edici bir unsur olacaktır. yüz on bin emekli demek, yüz on bin yeni öğretmen demektir.
Yüzde kırk iki nokta bir de e, çocuklarımın eğitimi devam ediyor. E, eğitim devam ediyor. E, dolayısıyla emekli olduğum zaman çocuklarımın eğitim masrafını karşılayamayacağım diye cevap vermiş. Yine ekonomiye tekabül ediyor tabii ki. Şu tablo çok enteresandır. Öğretmenlerimizin yüzde altmış ikisi salgın döneminde kendilerini değersiz hissetmişler. Kendisini değersiz etmiş. altmış ikinin yüzde altmış ikisi öğretmenlerimizin. Neden diye sorduğumuzda bu soruya cevap veren öğretmenlerimizin yüzde altmış dokuz nokta sekizi öğretmenliğin artık toplum tarafından saygın bir meslek olarak görülmediğini düşünüyorum demiş. altmış dokuz nokta sekiz. Yani yaklaşık yüzde yetmişi öğretmenlerimizin artık öğretmenlik toplum tarafından saygın bir meslek olarak görülmüyor. Ben bundan dolayı kendimi değersiz ediyorum diyor. yüzde yirmi yedinin <clears throat> yüzde elli dokuz nokta üçü Milli Eğitim Bakanlığı'nın uygulamalarına göre öğretmenlik mesleğinin profesyonel bir meslek olarak algılanmadığını düşünüyorum demiş. Benim bakanlığım, Milli Eğitim Bakanlığı öğretmenlik mesleğini profesyonel meslek olarak algılamıyor diyor. elli dokuz nokta üçü. Bakın burada e, öğretmenlik meslek kanunu da vurgu yapıyor meslektaşlarımız. İki yıl aşkındır biliyorsunuz hükümetin söz verdiği halde iki yıl aşkındır öğretmenlik meslek kanunu hayata geçirilmedi. Biz Türk Eğitim-Sen olarak on iki Kasım'da bir imza kampanyası başlattık Türkiye genelinde. Öğretmenlik meslek kanunu unutuldu mu diye sorarak Milli Eğitim Bakanlığı'na bir an önce verilen sözlerin yerine getirmesi talebiyle bir imza kampanyası başlattık. İnşallah beklentimiz Milli Eğitim Bakanlığı hükümetten yirmi üç Ekim iki bin on sekiz tarihinde Eğitim iki bin yirmi üç vizyon belgesinin kamuoyuna açıklandığı toplantıda Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kamuoyuna söz verilen Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun bir an önce hayata geçirilmesidir. Ankette bir de şunu sorduk meslektaşlarımızla. Yarın yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü malum. Ziya Selçuk'tan ne bekliyorsunuz? Öğretmenler, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan ne bekliyor? Bu soruya ankete katılan katılımcı, katılımcıların yüzde altmış dokuz nokta biri, evet yüzde altmış dokuz nokta biri Ziya Selçuk'tan ilk, ilk üç beklentisi içinde en çok e, üç bin altı yüz ek gösterge çıkarılmasını, yüzde elli dokuz nokta ikisi öğretmenlerin mali haklarının çözülmesini, yüzde elli nokta biri de mesleğin itibar kaybının önlenmesini beklediğini ifade ediyor. Sanırım e, Milli Eğitim Bakanı'nın e, öğretmenlerimizin bu beklentilerine yönelik e, inşallah olumlu, duyarlı bir yaklaşım ortaya koyacağını umuyoruz. Tabi bu vesileyle ben e, bütün meslektaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Bu Öğretmenler Günü'nde başta baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete intikal eden bütün öğretmenlerimizi, bütün şehit öğretmenlerimizi minnetle rahmetle anıyor ve bütün meslektaşlarımızın yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
E tabii şu an karşı karşıya kaldığım salgın dönemi hayatın her alanını etkiledi. Onun gibi eğitim alanı da etkiledi. Okullar kapattık. Daha ötesi var mı ya? Şu an okullar kapalı. Bunun ötesi yok. Dolayısıyla e, sadece öğretmenler günü değil, e, eğitimin her alanı, eğitimin bütün paydaşları salgından etkilendi. Tabii biz şunu bekliyoruz. Yani tabii gönül isterdi ki okullarımızda öğrencilerimizle birlikte bu Öğretmenler Günü'nü kutlayalım. Ama, ama en azından beklentimiz hükümette, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bu anket e, çalışmasında ortaya koyduğu gibi öğretmenlerin beklentilerinin karşılanması, sorunların çözülmesi, öğretmenlik mesleğinin saygınlığına, itibarını artırıcı tedbirler alınmasıdır. E, bunu bekliyoruz. Evet.